Transfer döneminin bitmesine sayılı günler kala kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray transferde atağa geçti. Rotasını Brezilya'ya çeviren sarı kırmızılı ekibin hedefinde Sao Paulo'da kiralık oynayan Pato var. Brezilya'nın Globo Esporte sitesinde yer alan habere göre Galatasaray bonservisi Corinthians'ın elinde olan Alexander Pato'yu istiyor. Haberde görüşmelerin geçen hafta başladığı yazıldı. Corinthians'ın Pato'yu Avrupa transfer dönemi bitmeden satmak istediği vurgulanan haberde sarı kırmızılı ekibin yirmi altı yaşındaki forvet için beş milyon euroluk teklifte bulunduğu ancak istenen rakamın on milyon euro olduğu belirtildi. İki kulüp arasındaki pazarlığın devam ettiği, Galatasaray'ın indirim talebinin ise Corinthians tarafından kabul edilmediği ifade edildi. Internacional'den iki bin yedi yılında yirmi iki milyon euro karşılığı Milan'a transfer olan Pato, İtalya'da beklenen performansı verememişti. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda on beş milyon euro bedelle Corinthians'a transfer olan yirmi altı yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Sao Paulo'ya kiralanmıştı. yirmi sekiz kez Brezilya milli takımı forması giyen Pato on gol attı.